O da Burda'dan herkese mutlu haftalar diliyoruz. Haftanın ilk iş gününde yayınımıza hoş geldiniz diyoruz ve bu programın gerçek sahibi operatör doktor Onur Kulaksızoğlu.
Estağfurullah. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Valla bütün geçen haftanın heyecanı artık bu hafta yavaş yavaş kendini bıraktı.
Biraz evet. <laughs>
Ve tabii ki izleyicilerimizle beraber olmanın da muhteşem bir heyecanını her daim hissediyorum. Çünkü buradan bilgiler veriyoruz, aktarıyoruz ve onlarla ilgili de geri dönüşler almaya başladık.
Süper.
Geçen haftaki işte yayınlarımız, özlem dolu, sevgili böyle konuşmalarımızdan sonra artık yavaş yavaş beyin, omurilik ve sinir cerrahisinde biz ne yapıyoruz, neredeyiz, onlardan bahsetmeye çalışacağım ve en çok geçen hafta gelen soruların aslında başında dar kanal vardı. Bir dar kanaldan çok kısaca bahsetmek istiyorum. Omurilikte kanal darlığı dediğimizde evet efendim gerçekten o Süveyş kanalı gibi bir kanalımız var. Beynin aşağı doğru aktığı ve uzandığı, ta parmak uçlarımıza, ayak uçlarımıza kadar uzanan sinirlerin geçtiği, dağıldığı bir dağıtıcı ana kablomuz var. O kabloda en ufak bir darlık olduğunda akım gitmiyor. Bu kadar net. Aslında kanal darlığını anlatıyoruz, anlatıyoruz ya. Evet bir kanal var, o da daralıyor. Yani aslında darlanıyor ve bize ne yapıyor mu? Evet, kanal darlığının en önemli belirtilerinden birini söylemek istiyorum. Yol yürüme kabiliyetinin azalması. Bu nasıl mı oluyor? Yol yürüme kabiliyeti şöyle. Çevremizde yaşlı insanlar demeyeceğim, yaş almış insanlar vardır. Onlara dikkat edersiniz. Bakarsınız belli bir dönem sonra şöyle bükülmeye başlarlar. Evet, yol yürürken şöyle baktınız bükülmeye başlayıp bir dönem sonra da şöyle ben bir eğileyim diye tamamen kendilerini offladıkları zaman, yani on-off fenomeni diyoruz, açılma kapanma gibi. Yürüyor yürüyor, öne doğru eğiliyor, belli bir metre sonra tamamen duruyor. O insanların neden durduğuna baktığınız zaman evet o insanlar aslında o bölgenin kapanıp aşağıya akımın götürmediği dar kanal şikayetiyle baş başalar. Ve size anlatırken de ve muayene ederken de tabii ki hiçbir şeyleri yok, gayet iyi. Ayaklarını kaldırıyoruz, indiriyoruz, parmak uçlarını yürüyorlar. Hatta torunlarıyla beraber koşturuyorlar. Ama gel gelelim yol yürüme kabiliyetine geldiğinde maalesef sönüyorlar. İşte çok sevdiğim bir arkadaşımız, abimiz vardır. Bingür abimiz. İnanılmaz güzel bir şey söyler. Vitrin hastalığı. Yani yolda gider gider hiç aslında alakasız bir şekilde vitrine bakar uzun uzun, orada aslında dinlenir. Akımın gelmesini bekler ve o insanların vitrin hastalığı dediğimiz belki damardan belki de sinirden dolayı orada durma zorunluluğudur. Ve durup dinlenip o akım açıldıktan sonra bakarsınız aynı metreleri tekrar yürür. Yani 200 metre yol yürüdü, eğildi, 100 metre sonra da durdu, dinlendi dediğiniz kişi dinlendikten sonra yine bir 300 metre daha yol yürür.
Ama dikkat edin, o dönemin aslında giderek azalmasıdır sorun. Çünkü bazı insanlar bakarsınız 10 kilometre yol yürürler ve bu 5 kilometreye indiğinde fark etmezler. Bu 3 kilometreye indiğinde fark etmezler. Ne zaman mı fark ederler? Evet, o 50 metrelere hatta 20 metrelere düşünce o yol yürümeyle gelen ağrılar bir de uyuşma yapmaya başlarsa, idrar kaçırmaya başlarsa, ayaklarında çekmeler başlarsa, o uyuşmalardan sonra 2-3 dakika dinlenme değil de bayağı da yatıp dinlenme zorunluluğu doğarsa, gece de onun eziyetiyle beraber perişan olmaya başlarlarsa eyvah, o zaman o dar kanal, omurilik kanal darlığı sinirlerin iletiminde hasar yapmaya başlıyor demektir. Evet, o zaman işte bizim anlatacağımız şeyler arasında en önemli, gerçekten en ciddi yaşlılıkta yapılan bu müdahalelerden mikro cerrahiden bahsedeceğiz ama bugün değil.
Bugün bahsetmeyeceğiz.
Ben bugün haftanın ilk günü sadece uyanık olalım.
Onu da sonra.
Çevremizde yaşlı insanlar varsa lütfen hele hele annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz, aman efendim yaşlandı zaten yürüyemiyor dediğiniz o insanlar var ya, aslında kanalın darlığından tamamen mekanik bir sebepten dolayı yol yürüyemiyorlar. O mekanik sebebi ortadan kaldırınca da ne olacaklar? İlerleyen günlerde ben beyin omurilik sinir cerrahisi ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım ve bunun da aslında mucizevi çok güzel çözümlerinden bahsedeceğim. Nasıl mı? Tabii ki mikro cerrahi ile. Nasıl mı? Beyin omurilik sinir cerrahisinin son yıllardaki dar kanal üzerindeki ameliyatlarıyla. Hepsini bahsedeceğim efendim. O vidalı platinin ameliyatlara da hiç gerek kalmadan, hatta hastayı narkoz bile vermeden, uyutmadan yaptığımız ameliyatlardan bahsederek sizlere bu müjdeleri vereceğim. Yeter ki yaşlılarımıza, o yaşlıdır efendim, o yol yürüyemez zaten, toprağa da yakın gibi lafları sarf etmeyin. Çünkü asıl onlara ihtiyacımız var. Onların yürümesine ihtiyacımız var.
Sakın tabii. Kesinlikle. Şimdi sizin branşınız öyle bir branş ki hocam gerçekten de. Bazen sabah belim çok ağrıyor, sonra yürüdüm geçti. Kimi zaman bir anda bir atak geldi, belim inanılmaz ağrıdı.
Değil mi? Kitlendiniz birden.
3 gün belim ağrıdı, 8 gün belim geçti. 8 gün ağrıdı, 3 gün iyiydim. Yani böyle çok değişkenli. Şimdi tanılardan da bahsederiz. Asıl mikro cerrahi tabii ki bu alanda benim en çok sizinle konuşmayı sevdiğim konulardan biri, biliyorsunuz ki.
Tabii ki. Değil mi? Evet ya.
Çözüm insanı olduğum için genelde hep tedaviyle başlamayı seviyorum her şeyde.
Eski ameliyat şekillerini bir duysanız zaten doktordan kaçarsınız, hastaneden kaçarsınız ama şimdi kaçacak bir şey yok.
Kesin.
Tam tersi sağlığımız için ameliyattan korkmuyoruz. Sadece geç kalmaktan korkuyoruz.
Peki sizden asla korkmuyoruz. Programımızı <laughs> başlatıyoruz. İyi ki varsınız diyoruz efendim. Ve bakın bakalım o da burada da bugün neler var. Hemen hiç vakit kaybetmiyoruz ve sizlerle birlikte programımızı başlatıyoruz.
Üzerinde yeni evlisiniz ya da 38 yaşında yeni evlendiniz. Şimdi yumurtalık rezervi düşük olacağı için bu insanların bir yıl gibi bir süre beklemeleri gerekmiyor. Direkt evlendikten sonra infertilite polikliniğinde yardım amaçlı gitmeleri gerekiyor. Örneğin yumurtalık rezervi çok düşük. AMH testi yaptık, yumurtalık rezervi düşük. Bu insanın gebe kalma ihtimali, kendiliğinden gebe kalma ihtimali zaten yok. Ya da çok düşük. Yaşı da ileri ise o zaman bunu bir yıl kadar bekleyip hiçbir anlamı yok.
Bekletmenin anlamı yok diyorsun.
Çünkü yumurtalık rezervi daha da düşecek. Bu sefer olacak olan hamilelik de oluşmayacaktır.
Evet.
Dolayısıyla kişiye göre, yaşa göre değişiyor bunlar. Polikliniğimize müracaat eden hastanın dediğim gibi yaşı bizim için önemli. Yumurtalık rezervi adetin ikinci ya da üçüncü gününde yaptığımız ultrason muayenesiyle yumurtalık rezervi önemli. Erkek çok kolay bir şekilde hemen adını koyabiliyoruz erkek faktörünün. Kadında adetin ikinci günü baktık. Polikistik over'den şüpheleniyoruz.
Hı
Bu hastayı hemen tüp bebek yapmıyoruz. Aşılama dediğimiz bir daha basit
hı hı.
yumurtlatmaya dönük basit ilaçlar kullanarak yumurtayı geliştiriyoruz.
Yumurta gelişti.
Yumurtanın belirli bir büyüklüğe geldiğinde çatlatma iğnesi vererek ya da vermeyerek
Hı hı.
tedaviyi tamamlamaya çalışıyoruz. İlk yaptığımız yöntem bu.
Evet.
Ama tüpler tıkalı. Hasta film çektirmiş, HSG filmi çektirmiş. Tüpler tıkalı. Bunun gebe kalma şansı yok. Aşılamadan fayda görmez. Hiçbir şeyden fayda görmez bu hasta. Sadece tüp bebek yapmak gerekir. Yani hastayı değerlendirip eğer aşılamadan fayda görecekse ilk işimiz onu yapmak. Yok, aşılamadan fayda görmeyecek ya da işte AMH'ı çok düşük, zaman kaybı olmasın diye direkt tüp bebeğe yöneliyoruz. Şimdi bazı kan tahlillerimiz var. İşte karaciğer fonksiyonlarına bakıyoruz, kan değerlerine bakıyoruz. Adetin ikinci günü hormon profiline bakıyoruz. Kadınlar için bahsediyorum. Seroloji adını verdiğimiz işte bulaşıcı hastalıkları var mı yok mu onlara bakıyoruz.
Hı hı.
Niçin? Tüplerin içerisine koyuyoruz elde ettiğimiz embriyoları. Eğer bulaşıcı bir hastalık varsa muhtemelen bir tüp şeyde de olacaktır. Embriyoda da olacaktır. Örneğin hepatitten bahsedelim.
Hı hı.
Bunu aynı tüpe koyduğumuzda diğer sağlıklı olanlara da bulaştırabiliriz. Onun için serolojilerine mutlaka bakıyoruz.
Hı hı.
Onlar eğer enfeksiyon, bulaştırıcı enfeksiyonları varsa ayrı tüplerde saklanıyorlar. Bu tahlilleri yaptırdıktan sonra işte adetin ikinci ya da üçüncü günü biz hastayı değerlendiriyoruz ultrasonla.
Hı hı. Hı hı.
Tüp bebek tedavisine başlıyoruz. Nasıl bir tedavi yöntemi bu? Yumurtalık rezervine göre, hastanın yaşına göre, hastanın kilosuna göre hormon ilaçlarının dozunu ayarlıyoruz.
Hı hı.
İkinci ya da üçüncü gün hormon ilaçları veriyoruz. Bu şey gibi düşünebilirsiniz bunu, uçak benzini gibi düşünebilirsiniz. Normal siklusta bir ya da iki tane folikül elde etmek amaç. Tüp bebekte 12-15 adet yumurta hücresi elde etmek. Dolayısıyla biz yüksek doz ilaç kullanarak yumurtalıkları daha fazla çalıştırıyoruz. Belirli seviyeye geldiklerinde yaklaşık 11. gün, 12. günde yumurta hücreleri bizim istediğimiz belirli bir büyüklüğe geldiğinde içindeki yumurta hücresinin matür olması için çatlatma iğnesi adını verdiğimiz ayrı bir ilaç kullanarak 36 saat sonra anestezi altında, genel anestezi değil bu, hastayı uyutarak özel bir iğneyle girilerek yumurtaların içerisinde oluşturduğumuz yumurta hücreleri toplanıyor. Dediğim gibi hedefimiz 12 tane. En az 12 tane yumurta hücresi elde etmek. Ama hastanın yaşı yumurtalık rezervine göre bu 2 olabiliyor, 5 olabiliyor. Şimdi topladığımız yumurta hücreleri hemen embriyolog arkadaş tarafından özel kimyasal solüsyonlarda bekletilerek üzerlerindeki kumulus hücresi adını verdiğimiz hücrelerden arındırılıyor. Kaç tanesi iyi, kaç tanesi istediğimiz gibi yani matür ve düzgün. Onlara bakılıyor. Daha sonra eşinin spermiyle aynı gün eşinin spermiyle birleştirilerek mikroskop altında embriyo geliştiriliyor. Bu süre zarfında da biz hastanın rahim içerisini, endometrium dediğimiz kısmı gebelik için hazırlıyoruz. 5 gün sonra transfer ediyoruz. İşte burada bir tane embriyo transferi yaparsanız tek gebelik olur. 2 tane koydunuz, ikisi de tuttu, ikiz olur. 3 tane koydunuz, olasılığı arttırmak için 300 olur. Yumurtalık rezervi düşük olan hastalarda ve ileri yaşlarda PRP adını verdiğimiz bir yöntemle. Nedir PRP? PRP hastanın kanını alıyoruz. Kendi kanını alıyoruz. Santrifüj ediyoruz. Trombositlerden zengin ve plazmasından zengin kısmını, yani serum kısmını ayrışıyor. O kısmı alıp yumurtalıkların içerisine yapıyoruz. Hastanın burada yaşı çok önemli. Yumurtalık rezervi çok önemli. Endometrium dokusu yani rahim içi çok önemli.
Evet.
Tabii şimdi iki kere yaptınız olmadı ya da üç kez başka bir yer denediniz olmadı. Dördüncü de olabiliyor. Altıncı da olabiliyor. Böyle bir sınırı yok. Ama yaş çok ilerledi. İşte 40 yaşın üzerindeyiz ve hala deniyoruz. Artık bunun anlamı yok. Yani yaş çok önemli. Burada doğru merkez önemli. Doğru işlerin yapılıyor olması önemli. Hani deniyorsunuz olmuyor, deniyorsunuz olmuyor. Kromozom yapısı bozuksa olmaz. Farklı yöntemlerle bunu tespit edip bunu giderip yola çıktığınızda başarı şansınızı arttırırsınız. Yani Bir bütün olarak değerlendirmek gerekli. Tedaviye başlamak için adetin ikinci ya da üçüncü günü olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani beşinci gün ben tedaviye başlayamam. İkinci ya da üçüncü günü geldiğini düşünüyoruz.
Tamam.
Daha önce tahliller yapılmış, elimizde var. Mevcut tahliller istemişiz ya da yaptırmış, onlarla birlikte gelmiş. Tedaviye başladık. Yaklaşık 14 gün kadar işte bir ilaç kullandık, yumurta topladık. 13. günde 11 ile 14 gün arasında bu işlem sürüyor. 11'den önce almamak, 14'ü de geçirmemek lazım. Ama dediğim gibi yumurtaların vereceği cevaba göre bu süre değişebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
5 günde yumurta hücrelerini topladıktan sonra 5 günde embriyo gelişimi için bekledik. Normalde 3. günde transfer edebiliriz. Ama 5. gün yapılan transferler daha etkili oluyorlar. Daha sağlıklı oluyorlar. Eğer 5. güne ulaştıysa 5 günde öyle beklemek gerekli. Yani nereden bakarsanız bir 20 gün kadar misafir olmamız gerekiyor.
Programımızın bu bölümünde O da Burda diyoruz. Peki kiminle söylüyoruz bunu? Ali Güler bizimle birlikte, tenis eğitmeni. Benim en sevdiğim spordur tenis. Gerçekten çok önemli, çok güzel. Hani her yeri çalıştırıyor falan. Herkes bilir ya. Ama bugün enine boyuna konuşacağız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Vallahi iyi, süper. Siz ne kadar zindesiniz.
Programınız hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne kadar iyi fit böyle zindesiniz değil mi? İnsana iyi geliyor sabah sabah böyle biriyle <laughs> program yapmak.
Evet.
Şimdi şu pandemi sürecinde en sağlıklı spor tenis seçilmiş. Bence hayatın her alanında öyle seçildi zaten aslında, biliyorum bunu ama biraz anlatır mısınız?
Evet. Ya bu dönemde tenis arada mesafe olduğu için en güvenilir sporlar arasında seçildi.
Hı. Doğru.
Ve açık alanda yapıldığı için. Kapalı alanda olmuş olsa tabii arada çok mesafenin olması hani bu sporun yapılması yönünden daha avantajlı bir hale aldı. O yüzden tenis de Türkiye'de ve dünyada altın değerini yaşıyor şu an. O yüzden spor yapanlar çok şanslı. Tenis oynayanlar çok şanslı.
Tabii. Ya bir de şöyle bir şey var şimdi, tenis bir estetik bence mesela. Zaten bir kadına da yakışıyor, erkeğe de yakışıyor. İşte böyle tutuşunda böyle bir mağrur hava var hani raketi tutarken.
Evet.
Onun için aslında baktığınız zaman gayet güzel ve anneler ve babalar, yani ebeveynler de hep çocuklarına bakın mesela bir baledir, bir tenistir.
Evet.
Değil mi? İnsanlar böyle çift yönlendirirler mutlaka. Peki şimdi bu süreçte çocuklar için neler söylersiniz? Hani hepsi ekran başındalar, <clears throat> ekmek yapıyoruz, onu yiyorlar, zavallılar. Onlara da biraz motivasyon oldu mu?
Ya onlar için çok iyi oldu. Şimdi çok zor bir süreçten geçiyoruz tabii. Pandemi süreci hepimizi etkiledi.
Çok.
Ve inanılmaz derecede çocuklar hareketsiz kaldı. Hareketsiz kalmayla beraber tamamen teknolojik aletlere daha fazla yönelmeye başladılar. iPad, telefon, bilgisayar, oyunlar ve çocuklar tamamen hareketsiz kalınca motorik özelliklerini kaybettiler.
Maalesef.
Tamamen ruh sağlıkları bozulmaya başladı.
Hareketsiz kalınca çocuk tabii yapacak bir şey yok.
Tabii o bütün motor sistem aslında, evet.
Tamamen sürekli sabahtan akşama kadar ekran başındalar. O da bizi çok rahatsız etmişti. Bununla ilgili çok uğraşlar içerisinde bulunduk aslında biz de. Ve çocukları yavaş yavaş kazanmaya başladık. Şimdi aileler yavaş yavaş çocukları yönlendirmeye başladılar tenise. Daha fazla hareket ettikleri için ve o psikolojik tabii deşarj olma şeyi daha fazla teniste.
Bir deşarj oluyorlar.
Bütün vücut çalışıyor çünkü. O yüzden çok avantajlı bir durum aldık şimdi tenis anlamında. Ve diğer branşlarda biraz sıkıntılar var tabii ama şu an tenis revaçta.
Yani evet, açıkçası hani diğer sporlar birazcık daha belki, gerçi spor salonları açık bu arada, onu söyleyeyim yani, hani bu <clears throat> pandemi sürecinde de açık, bence açık olmalıydı zaten.
Evet.
Çünkü gerçekten biz gittikçe obez bir topluma doğru gitti.
Evet.
Yani birazcık daha sürerse zaten galiba <laughs> hepimiz evde oturmaktan fenayız.
Aynen. Aynen.
Peki şimdi çocuklardan madem bahsediyoruz ve tenisten bahsediyoruz. Kaçlı yaşlarda tenise başlamak uygun? Ya bir de ben bunun uç noktasını da sormak istiyorum. Yani vücut el verdiği sürece tenis öğrenilebilir mi?
Tabii ki yani şimdi çocuk yürümeye başladıktan itibaren zaten hareket ettiği için kendine uygun raketler ve materyallerle yani bu işi dediğiniz gibi yani ileri yaşlara kadar, yatağa düşmeyene kadar yapılabilecek sporlar arasında. Çünkü hani biz 2,5 yaşında hemen hemen sporcuları başlatıyoruz.
Aa, 2,5 yaşında başlayabilir mi tenise?
Tabii yürümeye başladıktan sonra 2,5 yaşında yavaş yavaş kendine uygun sünger toplarla, daha hafif raketlerle ve 100 yaşına kadar yapılabilen sporlar arasında.
Süper. Süper. Zaten aslında yapıyorsan galiba o süre daha da uzuyor.
Evet.
Peki bu çocuklara mesela biz küçük böyle evde oynanan şeylerden aldık. Minik toplar, sünger böyle şeyler, raketler falan.
Hı hı.
Onlar uygun mu yoksa diyor musunuz ki profesyonel biriyle başlamak her zaman daha iyi? Yani biz evde oynamayalım ebeveynler, sizin gibi bir eğitmenle mi ilerleyelim?
Evet. Yani eğitmenle tabii olması daha iyi, daha sağlıklı. Ama biz şimdi eğitim sürecini şu şekilde değerlendiriyoruz genelde. 0-6 yaş ailede başlıyor. 6-12 yaş okulda başlıyor. 12 yaştan sonra zaten performansa yöneliyoruz genelde. Yani çocuk performans sporunu hangisini yapacaksa o alanda yönelmeye başlıyor. Ergenlik dönemi de girdiği için o süreçte.
Çok önemli. Şimdi birazcık sizinle ilgili konuşalım.
Hı?
Yani <clears throat> şimdi siz tenis eğitmeni olarak karşımdasınız tabii ki, ne kadar güzel ama sizinle nasıl başladınız önemli. Siz Bartınlısınız bu arada.
Evet, Bartın'dan geliyorum.
Bartın'dan geldiniz değil mi?
Bartın'dan geliyorum.
Süper, hoş geldiniz. Çok seviyorum. Bu programı özellikle şehir dışından gelenler için gerçekten çok minnettarım.
Hoş bulduk. Evet.
Ayağınızın tozuyla geliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun davet ettiğiniz için.
Şimdi sizin süreciniz neden tenise başladınız diye soracağım. Çünkü şöyle bir durum var ya, anne baba yönlendirir ya da çocuklar bir şey yaşarlar ve bir dala daha çok eğilim gösterirler. Böyle bir şey miydi hikaye? Anlatır mısınız?
Güzel bir soru. Şimdi ben eski voleybolcuyum.
Ah, süper. <laughs>
Profesyonel de oynadım. Ve sakatlık dönemi geçirdim üniversite döneminde. O dönemde de üniversitede eğitmen olarak tenis branşı açılmıştı bizde.
Daha tenis yeni yeni Türkiye'de daha böyle revaç hale gelmeye başlamıştı. O dönemde tenise yöneldik. Eğitmenlik yaptım. Daha sonrasında eğitmenliğe işte okul bittikten sonra devam etmeye başladım. Özel kurslara, federasyonun, Türkiye Tenis Federasyonu'nun açmış olduğu kurslarla daha fazla kendimizi geliştirerek ve birçok alanda sporcu yetiştirmeye devam ediyoruz şimdi Bartın'da.
Siz yetiştiriyor musunuz şu anda?
Evet.
Süper.
Kulübüm var. Tenis kulübüm var.
Aa, süper, bilmiyordum.
Tenis Akademi Kulübüm var Bartın'da.
Ne kadar önemli değil mi?
2015 yılında kurdum. Ama 20 seneden beri yapıyorum bu işi. Hem oyuncu, hem antrenör, hem hakem kısmen.
Şimdi bir dakika, bu yetiştirme kısmını konuşalım bence. Çok önemli çünkü hani oynuyoruz evet, ya da herhangi bir spor dalıyla profesyonel anlamda da ilgilenebiliriz ama şimdi kulüp kurabilmek ve o çatı altında yeni yeni insanları yetiştirmek çok değerli bence.
Tamam. Evet.
Zor mu peki?
Gerçekten öyle.
Bir ne?
Ya çok
Yani tenis öğretmek zor mu? Bir, eğitmen yapmak zor mu? İki. Sorum aslında çift yönlü.
tenis öğretmek tabii ki ilk önce biz şu şekilde bakıyoruz işe. İlk önce sevdirebilecek miyiz kısmındayız. Yani kişi kaç yaşında olursa olsun yeter ki o kişiye, hani çocuklarda özellikle çocuk gülüyorsa kortun içerisinde, sahanın içerisinde zaten bir çocuğu kazanmış oluyoruz otomatikman. Ve sonrasında zaten öğretme metodu çocukların eğitsel oyunlarla çeşitli varyasyonlar yaparak çocuğun daha farklı hal almasını ve korta düzenli gelmesini, antrenmanları düzenli yapmasını sağlıyoruz. O yüzden tenis alanında motorik özelliklerin gelişmesi, çocuğun motorik özelliklerinin geliştirmesi, daha hareketli, karar verme becerilerinin gelişmesi için ailelere tabii buradan tavsiyemiz çocukları biraz daha tenise yönlendirmeleri. Tabii takım sporları da çok önemli ama teniste karar verme becerilerinin gelişmesi ve aynı zamanda bütün vücudun hareket etmesi şu dönemde daha elverişlidir diye düşünüyorum.
Evet, ilk galiba tutuşu öğreterek başlıyorsunuz değil mi rakette?
Evet, tutuşlarla başlıyoruz.
Keşke bir raketimiz olsaydı ya. Bir dahaki sefere inşallah raketle gelip burada birazcık bize de gösterirsiniz.
Evet, aynen. Gösterme de yapabiliriz.
Şöyle tam kavramak <clears throat> gerekiyor falan çünkü.
Evet.
Bayağı bir şey. Peki bir şey soracağım. Mesela Bartın'da ilgi nasıl? Yani İstanbul'da ben biliyorum hani arkadaşlarımdan gittiğim spor salonundan. Squash da çok oynanıyor çünkü İstanbul'da ama Bartın nasıl bu açıdan?
Evet. Şimdi Bartın'da 2015 yılında ben kulübü kurduktan sonra birçok tesiste kazandırmaya başladık Bartın'ı.
Süper.
Okullara kazandırmaya başladık. İşte yerel sitelerin içerisinde yapılmaya başladı. Ve yapmış olduğumuz organizasyonlar için açıkçası Türkiye'de dikkat çekmeye başladı. Hani akademi olarak, Ali Güler Tenis Akademi olarak bu organizasyonlar şehrin yerel yapmamıza rağmen hemen hemen 150 sporcuyla falan organizasyonları tamamlıyoruz ve Türkiye'nin çeşitli illerinden bizim kulübümüze gelip turnuvalara katılıyorlar. Bu turnuvalar da güzel oluyor tabii. Yani Eğlenceli oluyor ve çekişmeli oluyor. O çekişme de insanlar içerisinde biraz daha şey yaratıyor. Farklı bir reaksiyon yaratıyor. O da bizi sevindiriyor tabii. O yüzden çok dikkat çekmeye başladı. Bartın'da da tenis çok yayılmaya başladı.
Süper.
Çok kişiye raket tutturmaya başladık bu konuyla ilgili.
Süper.
Engelli sporcularımız var. Dünya üçüncüsü oldular milli takımla beraber.
Bravo. Aferin. Ne güzel.
Küçük yaştan 77 yaşına kadar şu an sporcumuz var. 77 yaşında bayan ve erkek sporcularımız var. Ya her yaşa uygun bir spor olduğu için 77 yaş diyorum. Tabii ilerisi için, çünkü bizim ülkemizde hani yaşam evresi biraz daha belirgin olduğu için Avrupa'da 95 yaşında, 100 yaşında, 105 yaşında, bizim ülkemizde onları çok görmek kolay olmadığı için sağlık problemleri daha fazla oluyor çünkü bizde.
Ama sanki işte ama biz spor yapmadığımız için, biz kendimize yatırım yapmadığımız için de evet yani yaşlanmamız maalesef ki daha erken oluyor.
Evet. Düzenli beslenme ve spor.
Onun için ben birazcık daha bu yeni neslin daha bilinçli olduğunu düşünüyorum.
Biraz daha iyi geliyor, evet.
Değil mi sanki? Hani biz de öyleyiz.
<clears throat> Evet.
Mesela annemlere baktığım zaman annemlerin nesline göre biz daha iyiyiz. Bize baktığımız zaman benim çocuklarım daha iyi olacak.
Evet.
Çünkü onlar daha gerçekten yatkınlar ve daha bilinçli bence yetiştiriyoruz çocukları spor anlamında.
Evet.
Peki okulda mesela işte bir kortun olması, tenise bir şekilde dahil ediliyor olmak, bunlar önemli mi sizce okul hayatı için?
Ya onlar çok önemli. Ben bu konuda çok üstüne basarak durmaya başladım çünkü Bartın'da. Özellikle gönüllü okullar, pilot okullar belirlemiştim. O okullara çok fazla gidip geldim. Kullanmadığımız fileleri, kullanmadığımız raketleri kulüpten toplayarak orada köy okulları olsun, işte normal şehrin içerisindeki okullar olsun. Oralara file yaptırıp, düz alan olduğu sürece file yaptırıp ve beden eğitimi öğretmenlerine de sadece şunları söyledik.
Bravo.
Her zaman burada olamayabiliriz ama iki tane çocuk raket tutsa tenisi öğrenme, tenisi sevmesi daha kolaylaşıyor. Sonra okul takımları çıkıyor sonrasında zaten. Okul takımları da çok büyük avantaj sağlıyor şehrin ve bölgenin spor anlamda gelişmesi için. Okul takımları çok önemli. Okullarda spor çok önemli.
Doğru. Bir şey soracağım size. Mesela biz hep şöyle deriz. Aman dur bir spor yapmasın, tenis oynamasın da <clears throat> okul hayatını kötü etkiler. Şimdi mesela ben buna hiç katılmıyorum. Tam tersi okul hayatını iyi etkileyeceğini düşünüyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü benim kulübümün hemen üst tarafında Fen Lisesi var. Fen Lisesi şu an Türkiye'deki en iyi okulların arasında kalıyor.
Çok zordur.
Girmek için çok uğraşıyorlar.
<laughs> Hem girmek hem devam etmek.
Sürekli test çekiyorlar. Test çözüyor çocuklar. Ve benim şu an bir sürü sporcum orayı kazandı. Sadece iPad'den, telefondan, teknolojiden biraz daha uzak kalıp birer saat arayla, yani bıraksınlar demiyorum ama çocuklara ve velilere izin verme konusunda O bir saati, 1,5 saati sporla değerlendirmeleri gerekiyor.
Zaten daha kolay uyuyor çocuklar.
Yani enerjisini attıkları için.
Yani anne ve babaların bütün olayı uykudur ya. <laughs> Uyusun, bir an önce uyusun derdimiz var bizim.
Aynen. Aynen.
Çok daha sağlıklı ve kolay uyuyorlar. Orası kesin zaten. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bence sizin branş için Hülya Avşar çok önemlidir.
Evet.
Gerçekten tenisin sevdirilmesiyle ilgili. Genel anlamda Türkiye'de, mesela benim hemen aklıma o geldi ama gelişimi nasıl buluyorsunuz ve siz de katkı sağladığını düşünüyor musunuz? Ünlü insanların tenis oynamasını özellikle.
Ya Hülya Avşar benim için çok değerli. Bir kere kendisiyle de görüştük zaten.
Çok tatlı zaten.
Yani bu konuda Türkiye'de tenisi bu hale gelmesine sebebiyet verenlerin başında geliyor.
%100.
O çok önemli çünkü. Yani çünkü bir ünlü kişinin spora bu şekilde ilgi gösterip sporu bu şekilde desteklemesi çünkü bütün alanları tamamen açıyor. O yüzden Hülya Avşar benim için çok değerli. Türkiye'de tenisin sevilmesi açısından avantajlı bir durum getirdi yani.
Kesin. Bir de muhteşem bir kadın zaten hani her anlamda.
Çok teşekkür ediyorum ona da buradan da. Aynen.
Dolayısıyla öyle bir kadının yaptığı her şey zaten bize sempatik gözükür ki onlardan en önemlisi de tenis.
Evet.
Peki şimdi yeni sizin gibi antrenör olacaklara neler önerirsiniz? Mesela bir şey söylerken şunu da yap dediğiniz ne var?
Şimdi beden eğitimi ve yüksek okullarında okuyan çocukların ve öğrencilerin çoğu herkesin bir hayali başlıyor. Ama bunu gerçekleştirmek için bulunmuş oldukları illerde kulüplere geçmesi gerekiyor. Ya bunu herkesin bir hayali oluyor muhakkak. Hani benim hayalim kulüp yapmaktı, tesis yapmaktı. Şu an 3 tane korta sahibim. Kulübüm akademi olarak 3 kort ve sosyal tesis yaptık. Hani bu Bartın için çok önemli bir alan oldu. Ve insanların sosyalleşmesi için de çok değerli bir alan oldu. O yüzden hani gelenler çok memnun, gidenler çok memnun. Tekrar bunu hani bu hale getirebilmek kolay bir süreç değil ama antrenör arkadaşların genelinde yani bir an önce hemen hayata atılmak ama onun için çok uğraş gerekiyor. İlk önce hayalle başlıyor işler. Ama bunu yaparken de bir tane çocuğu yetiştirmesi, spor hayatına atması, o kişinin bir tane çocuğun onun hayatını değiştireceğini farkında olması gerekiyor.
Kesin.
Yani bir tane çocuğun hayatına dokunabilirse kendi hayatının ne şekilde değişeceğini görmek işten bile değil, görmemek işten bile değil. O yüzden antrenör arkadaşlar buradan tavsiyem mümkün oldukça sporcu yetiştirsinler.
Hı.
En büyük hizmet budur yani. Antrenörlüğün vermiş olduğu hizmetlerden bir tanesi budur. O yüzden bol bol sporcu yetiştirmeli ve hayallerin peşinden koşmaları.
Süper. Son bir dakika kala bir dedikodu yapabilir miyiz?
Tabii.
Kadınlar mı daha başarılı, erkekler mi?
<sighs> Ya aslında kadınlar da başarılı. Kadınlar teniste,
Şimdi daha dediğinize göre orada erkekler <laughs> başarılı.
kadınlar da çok başarılı bu işte. Çünkü severek yapıldıktan sonra bir de bunu performans anlamında yapmaya başladıklarında iş çıta tamamen yükseliyor. Burada ilgi çok önemli. Yani az önce Hülya Avşar'ı konuştuk. Hülya Avşar çok ciddi antrenman yapıyor. Yani yapmış olduğu sadece medyaya çıkıp raket göstermek değil.
Tabii tabii tabii. Yok yok o.
Yani onun haricinde ben şahsen gördüğüm için söylüyorum. Yani çok fazla kortta vakit geçiriyor ve çok fazla emek sarf ediyor. Onun için de onun bu antrenman yapma şekli her sporcuya muhakkak işlemesi gerekiyor ki sabah kalkıp beslenmesinden tutun, işte öğlen antrenmanından tutun, performans sporcular için söylüyorum.
Hepsi çok önemli.
Ama diğer türlü haftada 3 gün, en az 2 gün tenis veya spor yapmaları kişilerin hayatını değiştirecektir muhakkak.
Süper. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Beslenmeyi de konuşalım önümüzdeki zamanlarda inşallah ama tabii son dakikanın içindeydik.
Evet, ben inşallah ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Çok sağ olun.
Ali Güler bizimle birlikteydi.
Evet.
Ta Bartın'dan geldi, onu da söyleyeyim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Tenis eğitmeni programımız tüm hızıyla devam ediyor. O da burada. Bugünlük bizlerden <laughs> yani programı bu kadar bitirdiğimizi daha betimleyen ne yapabilirdi?
Ama yok, tam tersi.
<laughs>
Şimdi haftanın ilk günündeyiz ya, ben koşa koşa hastalarıma gideceğim, ameliyatlarım var. Senin de işlerin var. Herkes şimdi ekran başında tamam son yudumlarını alıyorlar ve onlar da işlerine gidecekler. Bizi kaçırmadan izlediler, ben eminim. Değil mi? Artık her gün, her gün 8-10 geçeyle 9 arasında.
Evet, ekrandayız efendim. Sizleri bekliyoruz. Bizimle birlikte olun diyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.